Merhabalar arkadaşlar, Örgüce Selvi Karalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bu videomda kadife iplerle saç bandı çalışması yapıyorum. Saç bandımızı şöyle kısaca bir inceleyelim. Saç bandımızı şöyle iki taraflı kapattım. Arkada daha kullanışlı oluyor. Bu şekilde daha önce yaptım. Çok güzel kullanışlı oluyor. Şöyle sıra sayımı fazla yaptım arkadaşlar. Biraz daha enli kulağı kapatsın diye. Siz istediğiniz sıra sayısını istediğiniz şekilde örebilirsiniz, azaltabilirsiniz, inceltebilirsiniz. Bu şekilde saç bandım bu şekilde. İplerime gelince Himalaya'nın Doplin diye Baby diye bir ipimiz. Renk numarasına gelince 803 70. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin diyelim. Saç bandımızı örmeye başlayalım. Evet, kadife iplerle çok güzel bir saç bandı örüyorum arkadaşlar. Saç bandımızı kadife iplerimizle zincirle başlıyoruz. Zincirlerimizi şu şekilde anlatayım. Ben kafamın ölçüsünü zincir çekerek aldım. Mezro varsa mezro ile de yapabilirsiniz. Ölçüleri aldım. Zincirleri ördükçe kafamın ölçüsünü aldım. Çok sıkı da değil, çok gevşek, tam böyle ucu ucuna gelecek şekilde bandımızı bu şekilde zincirlerimizi çekelim. Şimdi benim ölçülerim tam olarak 100, 120, 122 tane zincir çektim. 122 tane zinciri çektikten sonra zincirlerimin üzerine 120 tane sık iğne ördüm. Evet, bu şekilde anlattığım şekilde örelim. Zincirlerimizi tamamlayalım. Evet, şimdi zincirlerimizin üstüne sıradaki ne değil, ikincisinden sık iğne örüyoruz. Tamamını sık iğne örüyorum. Biz bu saç bandımız için sıramızı zincirlerin üzerine doldurduktan sonra toplam 14 sıra düz örelim. Tamamını örelim 14 sıramızı. Evet, 14 sıra boyunca saç bandımı ördüm. Bakın şu şekilde şöyle şu uçların ipini uzun bırakalım. Şu uçlarını dikeceğiz şöyle birbirine.
Şöyle aldım. Şöyle bir karşılıklı ilmek alarak şöyle dikiyorum. Şöyle her sırada karşılıklı iğnemi geçirerek şu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Evet, diktikten sonra şu ucunu yakıyorum. Yoksa bunlar çıkıyor. Çıkmaması için. Evet, bu şekilde diktim. Evet, şimdi saç bandımızın şu kısmını şu şekilde büzüyoruz. Şöyle iğnemle ipime geçirdim. Şöyle çok küçük değil, büyük büyük. 1 2 3 4. sırada 1 2 3 4. sırada çıkarttım iğnemi. 1 2 3 4 1 2 3 zaten son. En sondan da çıkartıyorum. Şöyle ipimi çekiyorum. Tabii bu kadife ipler de bayağı sıkıntılı olduğu için şöyle ipimi çekerek düğüm atıyorum. Düğüm attıktan sonra bunları yine içine saklıyoruz. Evet, şimdi bu kısmı kapatıyoruz. Şu şekilde 7 tane zincir üzerine sık iğne ördüm. 5 tane sık iğne ördüm. 7 zincir çektim, geri döndüm. 5 tane sık iğne ördüm. Tekrar döne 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 toplam 16 sıra ördüm. Şu şekilde kapatacağız üstünü böyle. Bakın bu şekilde kapatıyoruz.
Evet, bundan bir tane daha örelim. Bir tane daha örelim. Şu kısmı da kapatacağız. Şu kısmı, arka kısmını da şu şekilde kapatacağız. Arka kısmı daha düzgün, daha muntazam dursun diye. Daha önce denedim. Çok güzel oldu. Evet. Anlattığım şekilde örelim. Evet, bakın şu şekilde. Şimdi ikinci bant örmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de önceden var çekmiştim. 7. 7 tane zincir çektim. Şimdi zincirlerimin üzerine dönüyorum. İkinci zincirimden başlıyorum. Sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne ördüm. Şimdi bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Geri dönüyorum. Tam en baştakinden değil, ikinci ilmeğimden zincirimi alıyorum. 2, 3, 4, son ilmeğimde örüyorum. 5 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Sıradakini değil. İkincisinden 1, 2, 3, 4, en sondakinde 5 zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Bu şekilde 16 tane 16 sıra örelim. Bakın örgümü bitirdim. Ucunu kapatmıyorum. İpimi bıraktım. Şöyle kenara aldım. Şimdi karşılıklı böyle ortalıyorum. Ortaladıktan sonra ortasını buluyorum. Tam böyle burayı da iğneyle büzeceğim. Şöyle tam en uçtakinden alıyorum. Şu kadar ip taktım, az bir şey. 1, 2, 3, 4. sırada 1, 2, 3, 4. sırada çıkarttım iğnemi. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4. sırada en sonda şöyle boşluktan alalım. İpimiz bozulmasın diye. Şöyle ipimi çekiyorum. Buradan düğüm atıyorum.
Şöyle tekrar düğüm attım. İki sefer düğüm attıktan sonra şöyle kısa kesiyorum. Şunları yakıyorum. Dikkat edelim, evi yakmayalım. Tekrardan bunu şu şekilde biraz yaktık galiba. Şimdi şu şekilde şöyle uçları birleştiriyorum. Şöyle yapalım. Şöyle arkada içte kalacak burası. Şöyle yapalım. Şöyle. Şuradan aldım. Karşıdan alıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Pardon. İlmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Bu genişliğini ayarlarsınız siz sıraları ördüğünüzde deneme yaparak kaç sıra gerektiğini ona göre tamamlarsınız. Pardon. Şuradan son ilmeğimi de kaydırıyorum. Şu şekilde bunu içe alıyorum. Evet, bu şekilde yine ipimi içine saklıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirdik. Saç bandımızı şöyle şu sıraları biraz bana fazla gibi geldi. Ama çok güzel oldu. Denedim, çok güzel oldu. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni videolarımla görüşmek üzere. Hoşça kalın.